Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de çok iyiyim. Yeni bir açılım ile karşınızdayım canlarım. Bu videomuzda sizlerle aklınızdaki kişiye dair bir bakım yapalım istiyorum. Her zaman olduğu gibi zamansız zamana niyetliyimdir. Bana ve videoma ne zaman denk gelirseniz alacağınız mesajınız var demektir. Beni o zaman gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Açılımlarımızın hepsi kolektif açılımlardır. Sizler hikayenize uyanı alıyorsunuz, uymayanı evrene geri gönderiyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanımıza yazarak randevu oluşturabiliyorsunuz. Kanalımıza abone olun veya olmayın hiç fark etmiyor. Benim kanalımdaki bütün açılımlarım herkes için geçerlidir. Ben bütünün hayrına niyetliyimdir. Ama nacizane olarak her seferinde söylüyorum bunları. Lütfen duyduğunuz için bana kızmayın ama yeni gelen arkadaşlarımız oluyor aramıza. Onlara hatırlatma amaçlı yapmak zorunda kalıyoruz. Ee, abone olursanız hem bana destek olmuş oluyorsunuz hem de emeğimize saygı göstermiş oluyorsunuz ve bu sayede en önemlisi aslında benim için e, sizler gibi bir nebze olsun aklına takılan sorulara cevap bulmak isteyen ruhtaşlarımıza bizi ulaştırıyorsunuz. Aslında sizin yapacağınız bir beğeni, bir yorum, e, kanalımıza abone oluşunuz bizim daha çok ruha hitap etmemize vesile oluyor. O yüzden Allah bin kere hepinizden razı olsun diyorum. Evet canlarım. Haydi bakalım. Benim zaten biliyorsunuz eski danışanlarım özellikle çok iyi biliyor. Abone kasma gibi e, egom yok, kaprisim yok. E, abone olmak isteyen olur. Açılımlarımızdan uyumlanan e, arkadaşlarımız, ruhtaşlarımız abone olabilir. İstemeyen, beğenmeyen, tabii ki onlara da saygımız var. Saygı çerçevesinde yaklaşan herkese saygım sonsuz. E, abone olmayabilir. Haydi bakalım. Öncelikle şöyle bir aklınızdaki kişiye odaklanın. Onunla ilgili güzel bir an, güzel bir cümle. En son onu nasıl görmüştünüz, ne söylemişti odaklanın. Ben de şöyle bir aklınızdaki kişinin güncel enerjileriyle başlamak istiyorum. Bir bakalım şu anda enerjilerinde neler hakimmiş. Hmm, karışıklık varmış enerjilerde. Barış, duygularını tanıma, geri çekilme, inzivaya çekilme ve harekete geçiren. Hmm, hem inzivaya çekiliyor hem harekete geçiyor. Bakalım neler anlatacakmış.
Şimdi canlarım, bir kere güncel enerjilerine baktığımız zaman hayatında aslında verdiği sözleri tutamamış mı? Böyle bir gündemi var olarak gözüküyor. Çok fazla karışıklık içerisine girmiş, aşırı gerildiği, şu aralar bir enerjiden geçiyor olarak gözüküyor. Hedefi aslında aslında zafer elde etmek. Aslında huzur aramak, mutlu bir sürece girmek ama kafasında da başaramayacağına dair birçok şüphe, şüpheleri barındırdığı bir süreçten geçtiğini bizlere söylüyor canlarım. Fikirler çok fazla kafasında fikirlik çalıştırıyor. Fikirler var daha doğrusu. Ee, bu insan gerçekten gerçeklerle yüzleşmek istiyor. Özellikle bir şeyleri kendinle ilgili e, görmezden geldiği bir şeyleri, örttüğü bir şeyleri artık yüzleşmeye başlıyor bunlarla ilgili. Birçok şeyi görmezden gelmiş, yok saymış, örtmüş hayatında ama bunlarla teker teker yüzleşmeye başladığı bir sürece de girmiş olarak gözüküyor. Kendini çok baskılamış. Kendini çok baskılamış, tüketmiş, vazgeçme dengesine, vazgeçme sürecine kadar gelmiş. Hayatının o dengesini kaybetmiş olarak gözüküyor. Ama artık kaderine teslim olmak ve biliyor ki kaderinde yıldız kartı ile şanslı bir döneme giriyor. Şanslı bir süreç ya da onu bekliyor. Buna inandığı, bunu beklediği bir süreci var. Ve diyor ki evet ben kaderime teslim olmak istiyorum ve e, şu beni, benim üzerime yapışan, beni saran sıkıntılardan, streslerden bir gün gelecek ve benim de yüzüm gülecek, şans benden yana da olacak ve ben bu durumdan arınacağım dediği bir enerji üzerinde hakim. Bu insan inzivayla geri çekilmiş doğru ama bakın hata yanlış yaparak geri çekilmiş, e, saygınlığını kaybetmiş, sizlerden bir şeyleri sakınmış, sizlerden e, ummadığınız yerde ayrılmış, belki mahremiyetler ortaya dökülmüş, aranızda yaşanan e, özel süreçler, özel, özel anlar gün yüzüne dökülmüş, mahremiyet konusuna hiç önem vermemiş olabilir ve e, sen bana kendini aslında ruhunu, bedenini teslim ederken diyor ben yanlışlıklar yaptım, ben hatalar yaptım dedi. Dediğim gibi aranızdaki mahremiyeti bile ulu ortaya saçtığı bir süreci olmuş olabilir bu aklınızdaki kişinin. Ve bu insan açıkçası e, geri çekilmiş, kendini size karşı doğru kısıtlamış ama öyle bir uyanışa girmiş ki, kendinden öyle bir yeni ben yaratmış ki artık o uyumu yakalamak istiyor. Bir şeyler uyarıcı niteliğinde hayatında ve bu insanı harekete geçiriyor olarak gözüküyor. Kafasında çok şüpheleri var. Kafasına takılı kalan çok soru işaretleri var. Ee, bu mahremiyetlerin açığa çıkılması, bu yanlış araya üçüncü kişilerin girmesi, bu insanın hiç ummadığınız anda bırakıp gitmesi, sizden bir şeyleri örtüp gizleyip saklaması, ee, Kafasında bu insanın şüpheleri uyandırıyor. Acaba gitsem de beni ister mi? Gitsem de kabul eder mi? Yoksa benden vazgeçti mi diye de bir şüphe duyduğu e, enerji gündeminde hakim. Evet, geri çekilmiş ama bir o kadar da harekete geçmeye hazır olduğu, kendine şu anda kutsal bir alan yaratıp inzivaya çekilip bir şeyleri kendi adına değerlendirmek istediği bir süreçten geçtiğini bizlere enerjisel olarak söylüyor. Peki, beni dinleyen kişinin aklındaki kişi düşüncelerinde neler hakim şu anda tam da? Para sekizlisi, para ikilisi, para dokuzlusu, dünya ve kılıç kralı. Şimdi canlarım, bir kere düşüncelerini sorduğumuz zaman düşünceleriyle ilgili bize der ki, hayatımda bir şeyleri dengeleyemiyorum, ikilemlere düştüm, denge problemi yaşıyorum. Hayatımda bir şeyler dengeye sanki oturmuyor. Ben dengelemek istedikçe, ben oturtmak istedikçe bir şeyler sanki yoluna e, girmiyor. Bir türlü o dengeyi oturtamıyorum. Evet, sana karşı belki dostluk kavramı çalıştırdım. Belki beceremeyeceğiz, dost olalım dedim. Neden biliyor musun? Aramızda ciddi anlamda farklılıklar olduğunu düşünüyordum. Bu farklılıklar maddiyat, bu farklılıklar genel kültür, bu farklılıklar yaş. Her şey olabilir aslında ama aramızda bir takım farklılıklar olduğunu ve e, bu farklılıkları bir türlü çözebileceğimize olan inancımı kaybettiğim bir süreçten geçiyordum dediği bir düşünce var. Ve bu insan sizle tamamlanmak istediğini belki söylemiş olabilir. Sizsiz eksik kaldığını, siz onun diğer yarısı olduğunu, sizle kendine yeni bir dünya kuracağını, size belki bunları söylemiş, belki bunlarla ilgili vaatler vermiş ve bir anda size karşı dostluk enerjisi veya bir anda size karşı buz gibi soğuk enerjilerle, hiçbir duygu e, barındırmayan enerjiler ile gelmiş de olabilir. Bunun da çok net farkında. Çünkü bakın, Kılıç Kralı ve kontrolü alt alta verdi. Çok fazla kendini kontrol etmeyi seven, Çok fazla kendinle ilgili konularda, gündemlerde taviz vermek istemeyen bir e, düşünce gündeminde hakim. Çok keskin, işine gelmeyen veya cevabını bulamadığı konularda çok keskin davranan, net davranmayan, e, duygusal değil mantığıyla hareket eden bir süreçte olduğunu bizlere söylüyor. Evet, bu insan e, aradaki bu ahengi, bu uyumu bu şekilde davranarak, hatalarla, yanlışlarla aslında e, sonlandırdığı bir sürecin içerisine girdiğini söylüyor. Çünkü arada dediğim gibi beni dinleyen sizler bu insandan yaşça büyük olabilirsiniz. Kültürel farklılığınız olabilir. E, arada maddiyatla ilgili farklılıklar olabilir. Daha iyi gelirlere, daha iyi bir yaşam şartlarına sahip olabilirsiniz. Yani arada farklılıklar olduğunu bize söylüyor. Ve sanki bu insan düşüncesel olarak şu anda kendini bir kurgunun içine hapsedilmiş olarak düşünüyor. Ee, yani kapılarını kapatmış. Kendini hayattan, her şeyden, herkesten e, soğutmuş olarak gözüküyor. Aslında bu insan bir şeyleri kazanabileceğine inancını kaybetmiş. Bir şeyleri yapabileceğini, oldurabileceğine inancını kaybetmiş. Enerjilerde de bu vardı bakın. Size yaptığı öyle bir davranış, öyle bir tutum olmuş ki bu insan şu anda gelmek istese bile nasıl geleceğine dair aslında en büyük sorunun ve sıkıntının orada başladığını bize söylüyor. Burada da der ki dostluk enerjisi çalıştırdım, soğuk davrandım, kontrol sürekli benim elimde olsun, taviz vermeyeyim, duygu insanı değil mantık insanı olayım. Hep bu şekilde sana karşı geldim. Dediğimiz gibi belki dedi ki sen benim dünyamsın, sen benim diğer yarımsın, senden tamamlanacağız, ben sensiz yapamam. Bir anda kendini de geri çekmiş olabilir. Bunların hepsini aslında size karşı yaptığını düşündükçe bu insan e, kendini sizi kazanabileceğine olan inancını kaybetmiş. Aslında en doğru cümle bu. Sizi tekrar kazanabileceğine şu anda olan inancı yok. Sizi o kadar rahat, o kadar konforlu, şu an o kadar huzurlu ve mutlu düşünüyor ki e, beni beklemez. Benden ümidi kesti. O kendine yeni bir dünya, o kendine yeni bir alan yarattı dediği sizinle ilgili düşünceler kafasında hakim. Ve bunları düşündükçe tabiri caizse gerçekler tokat gibi yüzüne vurmuş. Üzmüş, arkasından tabiri caizse bu insanı aptallaştırmış. Ee, o şu anda etraflıca düşünmek için oturmuş olarak gözüküyor.
Ve aslında şunun farkına varmış bu insan. Beni özgürleştirecek yegane şey gerçekler. Gerçekler tokat gibi geldi, üzdü, perişan etti, aptallaştırdı, kabul ediyorum ama şu anda oturup baktığımda şunu fark ediyorum ki beni aslında özgürleştirecek, beni aslında şu kendime, hani dedik ya kendini bir kurgunun içinde hapsolmuş hissediyor. Heh, şu hapishaneden, şu süreçten kendisine çıkaracak olan gündem aslında gerçekler olduğunu ve bu gerçeklerin acı da olsa teker teker yüzleşmeye başladığı gündemin içerisine girmiş. Ve bu insan artık mutluluğu, başarı, yani başarısız olacağını, sizin karşınıza gelebilmeye yüzü yok ya, öyle diyor ya. Burada der ki aslında mutluluğu veya başarı hissini büyük hedeflerime bağlamamalıyım. Bunun yerine bu hisleri küçük hedeflerle sık sık yaşamalıyım. Çünkü sürekli bu duygular içinde kalayım. Bu duygular içerisinde kaldığımda sanki daha sonra uzak ve büyük hedeflere götürür. Yani şu andaki hedefi direkt sizin karşınıza çıkmak değil düşüncesel olarak. Size, direkt size bir şey yapmak değil. Önce şu kaldığı e, karambol, şu kaldığı kendini kurgu içerisinde hissettiği enerjiden çıkmak, gerçeklerle acı da olsa yüzleşmek ve sizi kazanacağına inana dek hazır değilmiş. Bunu bir inandırmaya çalışmak kendine, daha sonra küçük adımlarla ama bunu sık sık tekrar ederek bir süre sonra uzak ve büyük hedeflere gidebileceğine inandığı bir süreçten geçtiğini bizlere söylüyor. Düşüncesel olarak bunları şu anda düşündüğü bir gündemi varmış. Güzel. Peki. Beni dinleyen kişinin aklındaki kişi. Duygularında neler hakim? Duygularında neler var bize onu söyler misin? Kılıç ikilisi, para ası, para beşlisi, para prensi ve para altılısı. Ne kadar çok para kartı çıkarttım. Şimdi canlarım, bir kere duygulara baktığımız zaman duygularda da keza ikilemlere düştüğü, kılıç ikilisiyle bakın ikilemlere düştüğü, ne yapacağını kestiremediği, siz ve sizin haricinizde bir gündemin arasında kaldığını bizlere söylüyor. Bazılarınızın aklındaki kişi iflas etmiş olabilir. Büyük bir para kaybetmiş olabilir. Büyük bir para vermiştir. Bu parayı geri alamamış olabilir. Ve bu konuda sizden anlayış bekliyor. Evet, birbirimizden diyor severek ayrıldık. Belki severek uzaklaştık. Belki ben ona duygularımı doğru düzgün ifade edemedim ama yansıtamadıklarımın ötesinde de çok fazla hissiyatım var. Ve ben bunları düşündükçe büyük bir suçluluk duygusu içerisine giriyorum. Çünkü ben ona sürekli prens edasıyla, ufak küçük korkak adımlar ile ilerledim. Ona gerektiği değeri, gerektiği sevgiyi, hissettiğim en azından sevgiyi net bir şekilde sunmadım. Sürekli bu ilişki içerisinde masum olan taraf aslında oydu. Ben ilişki içerisindeki alma verme dengesini sürekli kaybettiğim, sürekli e, bozduğum bir süreçten geçiyordum. Aslında bunun çok net farkındayım dediği e, bir gündemi var. Biliyorum beni bir yerlerde bekliyorsun. Sen benim aslında ölene kadar bağlı kalacağım ruh eşimsin. Ben bunu böyle hissediyorum şu anda. E, ancak sanki hayat önce seni bana değil de yaşamam gereken sıkıntılı süreçleri veriyor. Hani deriz ya bazen diyor, e, sıkıntılı süreçlerden geçiyorsun ki, e, geçmelisin ki güzel günlerin, günler sana sunulsun. Sanki böyle bir süreçten geçiyorum. Ama inanıyorum ki bir gün yaşadığım bu deneyimlerin acısı tatlısı, iyi kötüsü bile büyümeme nasıl da yardımcı olduğunu, olgunlaşmama nasıl da yardımcı olduğunu göreceğim. Ee, ve bu insan artık her ihtimali düşünerek karar vermek, böylece harekete geçmek e, ve neticeye gitmek istediği bir süreci varmış. Ama şu anda şunu idrak etmiş ki harekete geçmeden hangi ihtimalin gerçekleşeceğini bilemezsin. Sürekli bu insan adım atmak için genellikle doğru zamanı beklemiş size karşı. Pazartesiyi, ay başını, e, borçların bitmesini, onun bunun keyfini hep beklemiş. Hep sizle ilgili olan konuları, gündemleri geri planda bırakmış. Aslında şu anda şunu fark etmiş ki önce kendine, daha sonra hayatı erteliyor. Hayatın sizin bu insana getireceğiniz güzellikleri erteliyormuş. Bunun aslında çok net farkına vardı. Kalben bir gündemi üzerinde hakim. Ve bu insan diyor ki evet bu zamana kadar her ihtimali düşünerek karar ver, veriyordum. Harekete öyle geçiyordum. Ama şu anda harekete geçmeden hangi ihtimalin gerçekleşeceğini bilemediğim bir süreçten geçiyorum. Evet belki düşündüğüm gibi olacak, belki tam aksi olacak ama bunu eyleme dökmeden, bunu bir şey yapmadan e, bilemeyeceğimi fark etmeye başladım. Ve ben artık adım atmak için doğru zamanı beklemek istemiyorum. Ben şu anda kendimde bunları fark etmeye başladım. Zaten sana sürekli küçük ve korkak adam adımlar ile gelirken büyük bir suçluluk duygusu içerisine girmiştim. E sana yoğun duygularım varken bunu sana olduğu gibi yansıtamamıştım ve bununla da kalmadım, seni dışarıda bıraktım. Sana gereken ilgiyi, sevgiyi göstermedim. Belki kalbimin kapılarını sana dedik ki bir keretten belki geri çekildi. Hiç ummadığınız anda bırakıldınız. Böyle bir enerjiyle de gelmiş olabilir. Ama bu insan gerçekten şu anda yaptıklarının farkına varmaya başladığı ve bu konuyla ilgili sizden ciddi anlamda anlayış beklediği bir süreçten geçiyor. Anlayış gösterirseniz gerçekten bu insan sizi elle tutulur, gözle görülür somut bir adım atmak istedi. Bazılarınıza dediğim gibi bu insanın maddi olarak büyük bir kayıptan geçti. İflas etmiş olabilir, batmış olabilir, büyük bir borcun altına girmiş, ödeyememiş olabilir. Artık eline bir fırsat beklediği, maddi anlamda da bir fırsat beklediği sürece olabilir. Sizler hikayenize göre algılayın ama en güzel yanı kalben şunu çok iyi hissediyor ki bir yerlerde ölene kadar bağlı olacağım ruh eşim sensin ve beni bekliyorsun. Bense hayatım bana önce seni değil de ders almam gereken konuları direttiğini düşünüyorum. O yüzden belki adım atmak için beklemiştim ama şu anda fark ettim ki sen bu ilişkideki en masum tarafsın. Sen bu ilişkideki en hatasız tarafsın. Ben de artık e, neyin doğru neyin yanlış olacağını ihtimallerle hareket ederek değil, bir şeyleri neticeye dökerek, bir şeyleri yaparak zamanın, şartların ne getireceğini anlamaya başladım dediği kalben bir gündemi var. Çünkü kalben de aslında e, ne kadar sizi bu ilişkide bitirmiş olsa da sen gittin ben bittim. Şu anda sen üzgünsen ben de üzgünüm. Evet, belki bunu da sana yansıtmıyorum. Belki de e, sana aktarmıyorum ya da işte çok farklı bir profil çiziyorum ama şu anda benim de mutsuz ve üzüntülü olduğum bir süreçten geçiyorum. O yüzden artık harekete geçmek istiyorum. Doğru zamanda beklemiyorum bu konuda. Gerekeni yapmak istiyorum dediği e, ve bir gün dediğimiz gibi bu yaşadığı deneyimlerin acısıyla, tatlısıyla, iyisiyle, kötüsüyle bu insanın olgunlaşma sürecine nasıl da yardımcı olacağını gördüğüne inandığı bir süreçten geçtiğini bizlere kalben söylüyor canlarım.
Evet canlar, güzel bir açılım oldu. Aldık, kabul ettik. Bütünün hayrına olsun diyelim. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanımıza yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olan, emeğime saygı gösteren, güzel dileklerini ileten bütün ruhtaşlarıma teşekkür ediyorum. Hepiniz de iyi ki varsınız. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.